Gün Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki, beni peygamber olarak gönderen Allah'a yemin ederim ki bugünlerden daha kötü günler gelecek başlarınıza. Bir mescitte bin kişi aynı anda namaz kılacak ama içlerinde bir tane bile Müslüman olmayacak. Duydunuz mu bu hadis-i şerif? Aynı anda bin kişi namaz kılacak ama diyor içlerinde bir kişi dahi Müslüman olmamış olacak. Sahabe Efendimiz bunları duyunca ağlamaya başlıyor. Ya Resulallah böyle mi olacak? Vallahi diyor bundan daha kötüleri de gelecek. Bir zaman gelecek ki siz bir hastalığa bulaşacaksınız. O hastalıkla perişan olacaksınız. Ya Resulallah nedir o hastalık? Dünya sevgisi hastalığına bulaşacaksınız. Vehin hastalığı var ya. Öyle çok dünyacı olacaksınız ki dünya delisi olacaksınız. O kadar çok dünya delisi olacaksınız ki gayrimüslim olan Hristiyan ve Yahudileri taklit etmek için onlardan önce koşturacaksınız.